Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evladı olmayan kıymetli kardeşlerim, Allah'ım Azze ve Celle hayırlı evlatlar ihsan eylesin. Evlat sahibi olabilmek için yapılması gereken diğer bir terkip, karı koca güzel bir abdest alacak. 2 rekat hacet namazı kılacaklar ve namazın sonunda da ellerini açacaklar, boyunlarını bükecekler. Ya Rabbi, Adem Aleyhisselam babasız yarattığın gibi, İsa Aleyhisselam babasız yarattığın gibi, Zekeriya Aleyhisselam'a 90 yaşından sonra ihtiyarlık çağlarında çocuk sahibi yaptığın gibi, çocuk verdiğin gibi Muhammed Mustafa hürmetine bana da hayırlı evlat nasip eyle ya Rabbi diye dua eder. Sonrasında da eşiyle birleşirse Allah'ın izniyle kısa zamanda çocuk sahibi olacaktır, evlat sahibi olacaktır. Bu işlemleri itikad ederek, inanaraktan yapmak lazımdır. Yani yapayım, belki olur tarzında yapılırsa olmaz. Değil mi? Sağlam bir niyetle, sağlam bir itikatla Allah'ın izniyle olacak tarzında bir itikatla yaparsa Allah'ın izniyle Mevla Celle Celaluhu Hazretleri onun duasını kabul edecektir ve kısa zamanda ona evlat verecektir. Rabbim evlatlarımızı hayırlı eylesin. Yolunda yetiştirebilmeyi nasip eylesin. Amin ya Rabbel Alemin.